Herkese merhaba. Ben Eda. Bu video aslında kişisel bir vlog diyebilirim. Şu an neler yaşadığımı ve hangi süreçlerden geçtiğimi kayıt altına almak için çekiyorum. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Lisansı bilgisayar mühendisliği, yüksek lisansı da bilgisayar mühendisliği olan biriyim ve şu an doktorayı bilgi ve sistem mühendisliği üzerine University of Tsukuba yani Tsukuba Üniversitesi'nde yapıyorum. Bu benim aslında ikinci yarı dönemim olacak. Yaklaşık bir hafta sonra ikinci dönem başlayacak. Japonya'da okullar aslında Nisan'da başlıyor ve Ekim'in birinde de ikinci döneminiz oluyor. Ama tabii ki doktora ve yüksek lisanslarda dönemden bağımsız olarak öğrenciliğe başlayabiliyorsunuz. Yani Ekim'de başlayanlar da vardır. İlk dönemi Ekim olanlar da vardır. Ama okulların resmi açılışı hep Nisan 1 olarak geçiyor. İlk dönemimde uzaktan eğitim almak zorunda kaldım. Çünkü üniversiteyi kazansanız bile tamamlamanız gereken bazı evraklar var ve Japonya sizi bir uygunluk testine tabi tutuyor. Burada sizin bazı banka hesaplarınız, işte kişisel bilgileriniz, aile durumunuz inceleniyor. Daha sonra uygunsanız size bir öğrenciliğiniz boyunca geçerli olacak oturum izni veriyor. Dolayısıyla bu süreç bazen 2, 3, bazı kişilerde 6 aya kadar uzayabiliyor. Ben de bu sürede Türkiye'de uzaktan olarak eğitimime devam ettim. Benim şanssızlıklarımdan biri, doktorayı bir müddet ertelemiştim ve daha sonra hem Türkiye'de hem de Japonya'da doktorayı aynı anda kazandım. Ancak uygunluk belgesinin biraz geç çıkmasıyla alakalı olarak hani Türkiye'deki doktoraya da devam ettim. Çünkü buraya gelip gelemeyeceğimi, uygunluk belgesinin verilip verilmeyeceğini bilmiyordum. O yüzden buraya gelmeden önce çok yoğun bir dönemden geçtim. Hem öğretim görevliliği yaptığım bir üniversite görevim vardı. Hem Türkiye'deki bir üniversitede doktora öğrencisiydim. Hem burada Japonya'daki doktora öğrencisiydim. Ve aldığım dersler olsun. İşte Japonya'da 6 saat fark olduğundan dolayı gece 3'te, gece 2'de, sabah 4'te derse girmelerim olsun. Böyle yoğun bir tempodan, süreçten geçtim diyebilirim. Yine eğer geçmişe dönersek, üniversiteden mezun olmadan önce zaten özel şirketlerde çalışmaya başlamıştım. Daha sonra mezuniyetten sonra da aynı şekilde özel bir şirkette bilgisayar mühendisi olarak çalıştım. Yazılım üzerine. Yaklaşık 4 yıl kadar mezuniyetten sonrası. Mezuniyetten öncesi de 2 yıl diyebilirim. Ve tüm bunlar bittikten sonra ben aslında öğretici kısmımın daha kuvvetli olduğunu düşündüm ve gelen stajyer öğrencilerden olsun, genel olarak kendim sektöre ilk girdiğimde olsun şunu fark ettim. Yazılım bence okullarda istenildiği kadar iyi öğretilmiyordu veya öğrencilere şirket hayatı hakkında yeteri kadar bilgi verilmiyordu. Yani bunu fark ettiğimi düşünüyorum. Ve bu ideallerle öğretim görevliliğine doğru yol aldım. 4 yıl kadar da öğretim görevliliği yaptıktan sonra Japonya'da doktorayı kazanınca görevimden istifa ettim ve buraya geldim.
Peki tüm bunları anlattım. Buradaki ilk karşılaştığım zorluklar ve farklar ne? Öncelikle ben buraya geldiğimde Haziran ayıydı ve dönem sonu Ağustos'un ilk haftası olarak gözüküyordu. Dolayısıyla Ağustos'un ilk haftasına kadar derslerim ve haftalık olarak katılmam gereken ilerleme toplantıları devam etti. Ve ben şey diye düşündüm, Ağustos'un 8'inden sonra artık bunlar yok. İşte okul açılana kadar belli bir süre tatil yapacağım. Ama öyle olmadı. Haftalık ilerleme toplantıları ve bazı başka üniversitelerle olan seminerler, ortak sunumlar, fikir alışverişi için bazı ziyaretler ve yine laboratuvarda hocaya karşı verdiğim raporlamalar devam etti. Yani yaz tatili kavramı Japonya'da yok gibi bir şey diyebiliriz. Evet, Japonlar gerçekten de çok çalışıyorlar diyebilirim. Yine eğer farklarından birini söylemem gerekiyorsa biz Türkiye'de biliyorsunuz doktorayı 4 sene yapıyoruz. Ve ilk 2 yılı genelde ders senesi olarak geçiyor. Daha sonra bir kalite sınavına girip artık tez dönemine geçiyorsunuz. Burada öyle değil. Burada doktorayı kazanabilmek için en baştan tez konunuzun belirli olması lazım. Ve bununla ilgili güzel bir böyle aylara yayılmış, bazen haftalara yayılmış bir çalışma planı sunmanız gerekiyor. Ne yapacağınızın belli olduğu bir çalışma planı. Zaten buna göre kabul alıyorsunuz. Eğer onlar sizin projenizi ve çalışma planınızı beğenirlerse. Yine ilk doktoraya başlar başlamaz direkt teziniz hakkında çalışmaya başlıyorsunuz derslerle aynı anda. Bu da farklarından biri. Yine burada işte doktoranın 3 yıl olması ama 3 yılda pek kimsenin bitirememesi gibi durumlar burada da mevcut. Yani Türkiye'deki gibi. Türkiye'de de doktora 4 yıldır ama işte doktorayı 4 yılda bitirebilen kişilere "Aa, nasıl 4 yılda bitirdin?" diye bakılır. Burada da aynı şekilde 3 yılda bitirenlere gıptayla bakılıyor. Peki öğrenci hoca ilişkisine biraz göz atarsam eğer, biz danışman hocalarımızla Türkiye'de tez aşamasına kadar çok fazla şeye girmiyoruz. İkili kontakt yani iletişime girmiyoruz. Ama burada her hafta zaten hocanla birlikte çalışmanı inceliyorsun. Laboratuvardaki diğer üyelerle birlikte çalışmanı inceliyorsun. Ve bazen bu hafta acaba ne hazırlamalıyım diye panik içerisinde kalıyorsun. Türkiye'deki doktoranın belki ilk 1-2 yılı biraz daha rahat olabilir. Gerçi bizde de dersler bence daha ağır ve zor. Yine eğer karşılaştırırsam çok ilginç. Derslerin süresi 45 dakika değil. Bu belki bizim üniversiteye has bir şeydir, bilmiyorum. Her ders 1,5 saat. Yani bir saatlik dersiniz 1,5 saat. Ve dersler öyle Türkiye'deki gibi 4 saatlik ders falan değil. Genelde 2 saatlik ders. Yani totalde yine 3 saate geliyor. Benzer toplam süre olarak diyebilirim. Yine farklar hakkında biraz konuşursam, evet, bence Japonların iyi İngilizce konuşamıyor kısmı çok doğru değil. Gayet hocalar, özellikle akademisyenler çok iyi İngilizce konuşuyorlar. O konuda hiçbir iletişim problemi yaşamıyorsun.
Sadece belki ben aksana biraz alışığım ama bu aksana alışık olmayan kişiler belki biraz kelimeleri çıkartamayabilir. Bunun dışında İngilizce'de bir problem yok. Ama eğer laboratuvarınızdaki öğrencilerin çoğu Japonca biliyorsa onların gelişimiyle ilgili olan raporlama kısmında hoca onlarla Japonca konuşabiliyor. Bu noktada kısmen anlamıyor veya konudan biraz uzak kalıyor olabiliyorsun. Tabii bu aslında eğer Japonya gibi bir ülkede yaşamak istiyorsan bu dili de öğrenmen gerekiyor noktasına geliyor. Yani kişisel bir eksiklik olarak düşünüyorum. Yine eğer burayla ilgili fikirler açısından düşünürsem güzel yanlarından biri sokağa dışarı çıktığında hiçbir şekilde kaygılı değilsin. İnsanlar genel itibariyle nötrler veya mutlu diyebileceğim bir yaşam tarzları var. Ve şöyle bir düşündüğüm zaman evet çok çalışıyorlar. Hani dışarıya gittiğinde, bazı dükkanlara girdiğinde 70-80 yaşında çalışan insanlar görebilirsin. Ya ayakta zor duruyor diye düşünebilirsin. Ama çalışmayı tercih ediyorlar. Galiba bir yaşam stili olmuş onlar için. Yine negatif ve pozitif anlamda düşünürsem kayıt altına almak adına şu an en zorlandığım şeylerden biri de Japonca gelen mailler. Bu maillere sürekli belki Japonca bilen bir kişi bir kere okuyup kapatıyorsa ben 4-5 kere okuyorum. Ve her seferinde de notlarımı kontrol ediyorum. Yapmam gerekenleri sürekli not alıyorum tarihlerle birlikte. Bu noktalarda biraz zorlanıyorum. Ve yine öğrenci işlerine gittiğinizde Japonca olarak iletişim kurmayı tercih ediyorlar. Ama İngilizce de biliyorlar. Yani sizin hiç anlamadığınızı fark ettiklerinde utansalar dahi İngilizce konuşmaktan. Çünkü naif insanlar, böyle çekingen insanlar. Yine de onlar sizinle iletişimi o şekilde kurmaya çalışıyorlar. Ve hiçbir şekilde anlaşamasalar bile şey diyorlar. Tamam, ben senin problemini anladım. Çok kısa bir şekilde İngilizce. Sen gidebilirsin. Ben sana mail göndereceğim. Ve oradan daha iyi İngilizce bildiğini düşündüğü başka bir memurla oturup sana detaylı bir mail yazıp cevabı da maille almanı sağlıyor. Bu şekilde yani şu an. Yine alışamadığım noktalardan biri yemek. Aslında zaten bu benim Japonya'ya ilk gelişim değil. Daha önce de geldim. 2017 yılında. Ama bilmiyorum. <laughs> Belki de yemeklere koydukları biraz böyle yosun suyu veya balık suyu bizde genelde sebze suyu veya et suyu olarak olduğu için hani daha tam olarak alıştığımı söyleyemem. Onun dışında laboratuvardaki öğrenci sayısından bahsetmek istiyorum son olarak. Bizde biliyorsunuz danışman hocanın altında Türkiye'de bazen 20 tane öğrencisi olur ve çok az zaman ayırabilir. Ancak burada laboratuvarda genelde 6-7 öğrenci oluyor ve bunlardan ilk iki tanesi <laughs> lisans düzeyinde lisans bitirme teziyle uğraşan öğrenciler. Diğer 2-3 tanesi yüksek lisans ve 2-3 tanesi de doktora şeklinde oluyor. Bu şekilde öğrencilerle diyalog bence son derece yüksek ve Önümüzdeki dönem bence ben zor mu kolay mı olup olmadığını daha iyi anlayacağım diye düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki dönem hem bir teaching assisting yani öğretim asistanlığı hem de research assisting yani araştırma asistanlığı görevim var. İkisini aynı anda yürütmem gerekecek. Aynı zamanda da kendi tezime devam etmem gerekecek. Buralar nasıl olacak? Ne kadar zorlanacağım? Japonların çalışma adabı tam olarak nedir? Bunları görmüş olacağım. Şimdilik bu kadar. Ve bitirmeden önce son bir şey. Japonlarda gerçekten tatil kavramının olmadığını, bir pazar günü olan seminerde işte sabah saat 10'da başlayıp akşam saat 8'e kadar devam etmesinden anlayabilirsiniz aslında. Bu beni biraz şok etmişti. Benim için problem değil ama çocuklu bir ailede olsaydım ve başka sorumluluklarım olsaydı belki çok problem olabilirdi. Ya da <laughs> ne bileyim Alman olsaydım, Almanlar biliyorsunuz pazarları asla çalışmaz. Belki bir problem olabilirdi. Bu şekilde. Şimdilik bana farklı ve zor gelen yanlar bunlar. Bunları kayıt altına almak istiyorum. Ve eğer yapabilirsem her hafta bu şekilde durumu güncellemek istiyorum. Çünkü şu an geçirdiğim zamanın değerli olduğuna ve farklı olduğuna inanıyorum. Hayatımda kariyerimi geride bırakıp farklı bir adım attığımı düşünüyorum. Ve cesaret sergilediğimi düşünüyorum. Bu yüzden de bakalım nasıl ilerleyecek. Hoşça kalın.